Herkese selam dostlar, Minecraft Survival serimizin altmış dördüncü bölümüne karşınızdayız. <laughs> Ya abi yeter artık valla. Bu arada yanımda Vectors'tan her zaman olduğu gibi Ahmet var. Ahmet. <laughs> Ya adam video başlamadan önce dedi ki ben bir dur bir vitamin C alayım dedi. Gittik aldı geldi. <laughs> Şu an troll modu açtı. Yani şöyle bir on dakikadır falan gülüyorum yani ben. Neyse dostlar, bugün başlıktan da görmüş olduğunuz gibi <laughs> bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi ee, sandık odası yapacağız. Ve ee, birkaç şey <laughs> göstereceğiz abi. Adam sürekli geğiriyor. Ee, evet görüyorsunuz biz buraya böyle şeyler yaptık. Gayet güzel oldu. Köşelerde aksolot var. Ee, burada da Aa, burada da aksolot vardır. Bu çaprazlarda da ee, normal işte böyle çimenlik şey var.
Abi burada bir şey var.
Evet, buraya şu anlık girmeyeceğiz. <laughs> Onun için Ahmet burayı kapattı. Çok güzel kapatmışsın.
Mühürledim abi.
Evet, mühürlemiş.
Zabıta el koydu buraya.
Ee, burada da ocak başı var arkadaşlar. Variller, işte burada yemekler olacak. Burada da ocaklar falan olacak. Burada yani böyle bir nevi mutfak tarzı kullanışlı yer. <laughs> Abi dur toparlayalım. Ee, burası da odaların olacağı yer. Biz odaları deli gibi değiştik. Ee, <laughs> Ahmet burayı ne yaptı? Abi burayı neden böyle ışıklandırma gereği duydun?
<laughs> Abi <laughs> ya meşale fazlaydı.
<laughs> Ya ne yaptı abi? Ne yapmış abi adam ya? Neyse. E, buralar kaça kaçtı Ahmet? dörde dört müydü buralar?
Abi ee, bir saniye hemen geliyorum.
Adam kapkaranlık olmuş orada.
Söyleyeceğim. Heh. Şimdi buradaki odamız duvarlar dahil olmadan dokuza dokuz. Duvarlar dahil olunca on bire on bir.
Evet burası. Evet.
Buradaki odamız ise duvarlar dahil olmadan yedi, duvarlar dahil olunca e, dokuza dokuz oluyor. Evet, dokuza dokuz.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz zilin sesini Ahmet.
Biri büyük, biri küçük.
Evet, biri büyük biri küçük.
İki ekmek.
İki küçük.
<laughs>
<laughs> Evet, buraya sandık odasını yapacağız. <laughs>
He.
Ee, buraya yatak odasını yapacağız. Buraya büyü odasını yapacağız. Buraya botanik bahçe falan. Ahmet birkaç oda istedi benden. Ona verdim abi odayı. Evet şimdi buraya ee, sandık odasını yapacağız. <laughs> Abi sağ...
Ama vergisini de aldı.
Kırık taşlara bak abi, ne kadar ayı gibi değişmişiz.
<laughs>
Ben istatistiklere bir bakmak istiyorum ya. Oha abi.
Aa, Efe biz farklı hesapla mı girseydik buraya yaparken ya?
Abi yok ya, boş ver. Ona da uğraşamam abi, ben ne yapıyorum?
Abi iyi olabilirdi bence.
Bizim şeyler neredeydi abi, odunlar? <laughs> Odunlar yok.
Abi odun yok ki. <laughs> Ha, burada burada.
Ah burada burada tamam. Ee, şimdi Ahmet, sana sandık yapımı düşüyor.
<laughs>
Hesaplayaraktan sandık yapman gerekecek.
Şimdi toplam eee iki, dört, altı, on iki sütun olacak. Her sütun, her bir sütunda da iki, dört, altı tane sandık kullanacaksın. Hesapla bakayım.
Kaç sütun olacaktı?
on iki sütun. Her bir sütunda altı tane normal sandık. Geniş sandık değil. Her bir sütunda. Bir sütunda.
altı tane geniş sandık on iki. on iki çarpı on iki yirmi dört değil yüz kırk dört sütun.
<laughs> Çok kunduz herifsin ya.
<laughs> Tabii oğlum. Baba mesleği. <laughs>
<laughs> Kunduz musun lan?
Abi yüz kırk
<laughs> Baba mesleği diyor ya.
Abi yüz kırk dört tane sandık <laughs> lazım bize.
Abi yüz kırk dört tane sandık lazım, evet. Dariush. Evet arkadaşlar, bu aralara da eee, kolonlar gelecek şimdi. Patiskets. Bir an bir enerji patlaması yaşadım ya nedense. <laughs> Abi
Tamam abi, iki sandığı tamamladık. yüz yirmi sekiz oldu.
istemsizce gülüyorsun geliyor.
Anasını satayım. Odun yetmiyor. Odun
Abi sen böyle sinirleyince gülüyorum ben istemsizce.
ee, abi üç buçuk stek oldu. Kaç oldu? yüz yirmi sekiz, yüz yirmi sekiz, otuz daha
Evet, bu aralarda da olacakmış bu arada.
çok ediyor abi.
<laughs> Çok, çok hesaplayamadı.
<laughs> Ya abi yaptım işte ya. yüz kırk dörtten fazla.
Ya yap gitsin işte.
Abi buraların altına meşe mi koyacağız lan?
Şimdi Ahmet şuraya ters eee, ters bir şekilde merdiven lazım bize, meşe merdiven.
A- Abi dur hemen.
Sen anladın.
Hemen geliyorum. Ladin olsa olur ama şey kuş olsa olur mu?
Dostlar çok güzel olacak. Yok olmaz.
Lan nanay.
<laughs> Nana ya, evet. Şuraya başlamamız bence iyi oldu ya yani.
Abi.
Azıcık da farklılık olsun.
Ters merdiven dedik. Nasıl edecektik biz onu? Ee, öyle miydi abi?
Hemen bakayım, evet öyleydi. Ben şuraya çıkamadım bir uyuz oldum.
Bir dakika abi. Ha.
Turbo Ahmet.
Dur Batur abi.
Ahmet Turbo Tur abi senin kayınbiraderin oluyormuş.
Abi Turbo Tur abinin ben ensesine şapala koyup bayıltayım.
<laughs>
Yani ne diyeyim yani ben o adamı.
Abi çok mantıklı bir cümleydi.
<laughs> Gram sevmiyorum adamı.
Yani bence de.
Çok garip bir kişilik yani.
Kerib oluyor videolar gittikçe. Bir tane yorum gelmişti öyle.
Abi ben buraya nasıl koyacağım? Kafam yaradır.
Abi dur, ne yaptın? Yanlış yaptın. Dur lan. Evet abi yanlış yaptım. Buraların üstünde de olacak.
Lan e- abi eşek misin?
Değilim abi. Ha.
Al.
Lan ben arkada da sandık var sandım lan.
<laughs>
Abi dur ama sen ilk o taraf ilk o taraftan git başa.
Abi eşeksin demek.
O taraftan git başa.
<laughs>
O taraftan git başa. Ben buraya bir şey döşeyim. Abi bu aralara e, araları kapatacağız.
Abi dur dur ben döşemeden yapayım, koyamıyorum. Sen şu aradan girer döşersin.
Ben A F K'yım.
Peki şu şunları koy.
Depiyi koydu adam ya.
Tamam ne örüyorsan gör artık. <laughs>
<laughs> Adam kovdu beni.
Abi sandıkların hepsi aynı yöne bak.
Tamam ben buradan koyarmışım. Evet bence de. <laughs> Daha ben burada sandık açacağım yani. Soyamayacağım ben bunları. Abi dur sandık kıralım biz de.
Ben soyarım abi onları.
Abi. Efendim abi.
Abi kunduz olsun.
Arkadaşlar Ahmet'in ana mesleği kunduzmuş. Kunduzculuk.
Tabi. Okulda bana kunduzluk öğretiyorlar.
Ana ben çok yanlış bir şey yaptım dur. Artık yanlış bir şey olmayacak. Bam.
Kunduz musun?
<laughs> Ben bir de şimdi gidip bu kuştan bir şey yapmam lazım.
Tamam mı? Bu sandıkları doldurayım mı?
<coughs> Ee, abi hepsini hallet gitsin.
Sen soyma moyma bir şeyler diyordun ya, onları yapayım.
Ha, onları da soy istiyorsan o yani şeylerin arkası full soyacak da çok güzel oluyor be.
Abi bu araya da duvar koyacağım burada.
Ne lan? Tamam abi <laughs> huş yetmiyor. Alsana sen şu huşları.
Abi koy.
<laughs> Abi sen halletsene orayı.
<laughs> Abi hoş fırlattım.
<laughs> Evet bir tur sıçtık gibi affedersiniz. Yo sıçmadık abi.
Abi yaptığın dizaynı kemireyim ya.
Ya sen sakin ol.
Arkaya doldurmamış ki.
Sen sakin ol. Babam burada.
Abi abi sandığın arkasını doldurmamış babam burada.
<laughs>
Tövbe yarabbim.
Çok türbüşon herifsin.
Babam buradaymış.
<laughs> Baban orada. Nerede? Ben de bilmiyorum.
Nerede abi?
Mermi gelir beklemediğin yerden.
Memur.
Ara beni memur.
Dayım yok. Sakalım var. Hadi şimdi chat benim abi.
Onu bir video bitsin de. <laughs> Sal bizi memur yalnız. Yani yanlış olmaz. Sal bizi memur.
Ben tabi. Sal. Sakin ol memur. Yoksa falçatayı takarım.
<laughs>
Eşek gibi ne yiyorsun ya?
<laughs>
<laughs>
Abi çok güzel oluyor yalnız.
Abisi ben bunu soydum yanlışlıkla, şunu değiştir.
Buyur. Sandıkları koysana be.
Hı.
<laughs>
Ne diyorsun oğlum?
Üste şu an çakışmalı işler yaşanıyor. Ah be ah be, vallahi çok uyuz oldum. Ben buraya bir tane crafting table yapmak istiyorum. Çok sinirlendim çünkü.
Abi doldurduğun şeyin
Çok sinirlendim, ver abi. Şundan da ver.
e, abi ben sandığı fazla yapmışım.
<laughs> Kaç tane arttı?
<laughs> Şey e, bir buçuk site.
Oh. <laughs> Ya oha ya. Tamam, bu burada bu mekanda şey çekmeyiz abi. Sıkıntı çekmeyiz gibime geliyor.
Sandık sorunumuz yok abi. Abi buraya sandık koyacak mıyız?
Aynen. Yo yo, burası şey. Burayı şimdi dolduracağım ben. Evet. İngilizceniz nasıl Ahmet?
Abi şu duvarın üstünde çekeyim ya.
Hallediver koçum. <laughs> Koçum. Evet, şuradaki sonunda eee, buradaki sandıklardan kurtulacağız. Eee, şimdi hemen düşün düşün düşün, ne yapıyorduk ne yapıyorduk ne yapıyorduk ne yapıyorduk. Evet, şunları alıyorduk.
Abi kunduz.
Abi kuşlar nerede? <laughs> Kuş mu kalmadı lan? Ana harbiden kuş yok.
Abi abi ben de yedi <laughs> tane kaldı.
Neyse uyuyalım. <laughs> Abi dur lan, şu kuş biyomundayız zaten.
Artık beş.
Go away yani.
Al. Attım arkana.
Tamam, ben de şuradaki kuşlardan cepleyeyim azıcık.
Abi bu ne? Bu ne?
Ahmet vitamin görmedim mi?
Eşek herif. Görmedin mi bunu?
Yok muymuş? Var mıymış pardon.
Yok hayır va- var değil de yok. O yok da.
<laughs> Ahmet senin vitamin C'ye ne oldu?
Eksik. Vallahi abi duruyor, içiyorum.
<laughs> Ama geğirmiyor değiş.
Abi içimden gelmiyor biliyor musun?
İçimden geldi. <laughs> Aa bu arada var ya bak.
Abi bak burayı görmemişsin. Kunduz.
Yorumlarda son zamanda aşırı derecede şey geliyor. Ee, Ahmet abinin bütün videolarını, ay bütün geyiklerini <laughs> bir videoda topla toplasana diyorlar.
E sen de topla. <laughs>
<laughs> Çok mantıklı.
Al bunu da.
<laughs> Al bunu da diyor ya. Adam para uzatıyormuş gibi geğiriyor.
<laughs> Ha şunu da koy cebine, açlık edersin.
Ahmet bize kütük lazım ya. Kütük lazım bize, kütük.
Ne kütüğü abi?
Ha, bu kütükten. Bundan. Bunu soysak, buraları soysak mı?
Bundan.
Soyalım mı soymayalım mı? <laughs> Adam soymaya başladı. Bir de kütük ver kütük hop. Şu araları da yap, araları da. Abi şimdi bura. Oo, manyak laf mı? Manyak laf değil. <laughs> Sıçtık. Yo, sıçmadık, manyak laf.
Abi ben <laughs>
<laughs> Sen manyak laf, manyak laftır. Şimdi Ahmet bize ee, dur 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 dur.
bok gibi oldu. <laughs>
Ben o işi halledeceğim şimdi, sen seyret. Bize fenerleri getirsene Ahmet Bey.
Abi şu merdiven olmadı bence.
Hangi merdiven? <laughs> Yani abi artık vallahi <laughs> yeter ya.
Bunu da al.
<laughs>
Abi bir tane.
Oo, Peluş beş sıfır. Cem Yılmaz'ın şey var ya.
beş sıfır. Alın bunun anahtarını <laughs> diğer kumbarların yanına çek. Abi bence bu merdivenler çok daralttı gibi. Et.
O zaman üsttekiler kalsın, alttakiler yok olsun. Telefon sıfır.
Bu dursun, bu dur, bu dursun.
O zaman şu sondaki de durabilir. Tamam, bence güzel oldu Ahmet. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Burası mal gibi oldu. Buraya ne yapmamız lazım?
Oraya da bak ne yaparız biliyor musun? Dur.
Sandık mı lazım yoksa?
<laughs> Yok, sandık lazım değil aman.
<laughs>
Adam hunharcasına gülüyor arkada. <laughs> Ne yaptı abi buraya? <laughs> Ne yapıyor? Adam sandık sıçıyor.
Abi araya sandık düşmüş. <laughs>
Yani abi çok türbüşon herifsin. Bir de şuralar ooo manyak laf.
Abi sende kaç sandık var?
Bir de ekstradan Ahmet sende merdiven var mı abi? Şey merdiven. Ee, meşe merdiven. Sağ olasın. Oh, otomatik farm yapmışım ben de ya.
<laughs>
Sandık da geldi. Aha, hata hata hata.
Abi çok kunduz adamım ya.
Vallahi Ahmet öylesin azıcık.
Mehmet o.
Tamam. Evet dostlar, bence burası e, gayet güzel oldu. Ahmet güzel oldu değil mi lan?
Abi.
Evet şimdi gel bir de video içinde sandıkları yerleştirelim malzemeleri. Ee, ilk odun gelsin, sonra taş gelsin.
Abi.
Sonra da yosun bloğu gelsin. Şimdi soldan başlayalım. Şuradan başlayalım.
<laughs> Abi küfür edermiş gibi kafa sallıyor. Abidin. <laughs>
<laughs> Tamam hadi istediğin yerden başlat.
Abidin herif.
<chuckles> Al abi.
Abidin. Abidin. Tamam. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Ahmet. Nanay olacağız.
Fasulyenin faydası. Abi yemektir, yenir.
Ben taşlar taşımak istiyorum.
Tamam mı? Fasulye.
<laughs> Oho, bayağı işimiz var ya bizim. Neyse en azından bu odayı yaptık.
Bunlara bak.
Video dışında da aslında video dışında da yatak odasını yapalım mı lan?
Bence onu video içinde yapalım ya.
Video içinde mi yapalım? Tamam o zaman. Hatta iki tane oda yaparız lan. Malzemeleri alıp iki tane oda yaparız buraya. Bir yatak odasını yaparız, bir de büyü masası yerini yaparız. Evet, diğer bölüme fikirler çıktı. Güzel oldu ama ya, ben sevdim burayı.
Abi ben Aksolot odasını tabii ki de video dışında yapacağım. Benim özel eee tasarımım olacak.
Evet. Duydunuz zilin sesini. Şimdi bir de benim ne almam lazım?
Taşları taşıman lazım abi. Doğru değil taşları her yerde taş var abi.
Hayır. Ee, bir saniye şimdi.
<chuckles>
O nasıl yapılıyordu? Taş kesici.
Ne yapacaksın acaba?
Abi taş kesicinin yapımını unuttum mu ya ben cidden? Evet abi, taş yontma makinesi doğru öyleymiş. Ben şu an çubuklar bilemede kullanılıyordu doğru. Değil mi Kunduz Türbüşonu? O zaman <laughs> akşamlar şöyle.
Kunduzcuk.
Bir tane alsam yeter. E, maden şeyi de yapalım. Sandığı. Ona da demir blok koy gitsin, zenginiz zaten. <laughs> Zenginliğe bakar mısın? Hadi abi bana bir tane.
Abi şu taşlara bak ya.
Ne yapıyor? <laughs> Ay gibi değiştiğimiz için. <laughs> Pardon. Ben bir delirdim böyle. Ben son zamanda nedense istemsizce deliriyorum. Deliriyorum. Evet şimdi bir de bize kil lazım. Kil, kili Kaposki dur burada vardı.
Kil var abi. Sandıkta. Kır koy yerine.
Kırkoya gerek yok. üç tane yeter. Tamam abi üç tane yeter. Ee, bir de bize şey lazım. Böyle hokkalı bir saksıya hokkalı bir şöyle çiçeğle, çiçekli açayla koyarsak. <laughs>
Topkalı. Abi madenleri nereye koyayım?
Abidin. Abidin herif. Ee, dur. Madenleri bu yosunun yanına fırlat gitsin. Yani o yosun da dostlar şey doğal malzeme ürünler. <laughs>
Ee, bakır bloğu koydum.
Ya da onda, o da o olsun yani. O o o konuşamadım.
Abi boşa demir harcamayalım. Demir farmamız yok sonuçta.
Yani başka ne koyabiliriz? <laughs> Yeter artık ya vallahi.
Evet.
<laughs> Ya vallahi. Ya bir de değişik tonlarda geliyor ya.
Tabii abi hepsi aynı olursa ne anlamı var?
Bazı kalın çıkıyor, bazısı alçak düşük çıkıyor. Çok ilginç bir eleman.
Alacak sensin alacak.
Alçak eleman. <laughs>
Abi şuradan taşları çıkartınca bütün sandıklar ne kadar rahat gördüm.
Evet evet abi gördüm. Bir de şimdi bu araya nasıl bir şey yapabiliriz onu düşünüyorum da. Bu araya dur ne yapacağımı buldum. Abi artık <laughs> abi geçe.
<laughs>
Kafayı burada abi. Evet şimdi buraya
Abi başka ne sandığı koyabiliriz? Yeşillik sandığımız var. Yosun. Yosunların içine ben taşıyayım.
şimdi ben buraya bir dizayn düşünmek istiyorum.
Aksolotları falan ver baba hepsine. Klikopaski şey e,
Kopaski. Kili, Kilikapowski.
<laughs>
Şimdi buralara böyle dizayn nasıl olur?
Abi yeşillik. Yeşillik ver. Ver.
Şöyle al.
Oo çok fazla yeşillik. Ben bunları alamam bak.
<laughs> Çok fazla yeşil.
<laughs>
Aşırı derecede yeşillik.
Yeşillik alert.
<laughs> Ya ne yapabiliriz ki abi yani?
Abi aksolotları da yeşilliğe koydum.
<laughs>
Acıkınca yersin.
Aç aç yerim tamam. Ee, huş kütüğü alarmı veriyor sandıktakiler.
<laughs> Abi <laughs> küçük yok.
Neyse tamam. Hallettim yani sorun değil. Kili Kapowski. Evet burada böyle olsun ya. Ee,
Açelya mı koydun da saksının içine?
hı.
İyi güzel olmuş.
Ey. Abi ben bir huş toplamak istiyorum da. Bir ön gece bir Sleepy at night.
Ben gelemem.
<laughs> Ben gelemem. Abi saat kaç? Saat on bir. Wow.
on ve bir abi sahura kadar devam hadi.
Hadi abi sahura kadar video. Bir bakıyoruz video dört saat.
<laughs>
Yani aslında yayın açsam ne olur lan Ahmet?
Abi sahur <laughs> Ahmet de sahura doğru yayın aç.
Aa doğru doğru lan. Ahmet'le sahura doğru.
Hakikaten abi yayın açalım biz ya.
Abi düşünsene lan canlı yayında şey Minecraft'ı bırakıyoruz. <laughs> Sahur açmaya çalışıyoruz böyle. Yemeği tıka basa yiyoruz.
Abi gerçekten açalım bence.
Yani olabilir yani fikir.
Abi şey yap. Ee, sahur videosu aç, yatak odası falan yapalım. Yayını. Pardon.
Şu anda o iş yatar.
Aa, ama olmaz öyle, niye?
Tamam, çok eşit ve güzel bir alan oldu burada. Ee, ekstradan bir de şöyle bir şey yapmak istiyorum. Evet, siz uzun video diyorsunuz. Alın size uzun video. Artık uzun videolar. Ve Ahmet.
Artık videolar benimkinden uzun.
<laughs> Oha.
<laughs> Abi huş mu lazımdı?
Ee, yani ben topladım da neyse.
Ben de topladım abi.
Tamam neyse, hadi sen, o zaman koyalım gitsin. Evet dostlar, ee, bence tamamladık da abi bu bakıra bir şeyler olmuş. <laughs> Bu bakır.
<laughs> Abi, abi niye bu kadar çabuk olmuş?
Bu bakır. Harbi yani ben de bilmiyorum da ona bir bal lazım.
Neyse abi pasta bas.
Neyse evet, pas kalsın. Biz sürekli gelir yaparız abi. Neyse gençler, e, videomuzun sonuna geldik. Bu bölümde e, burayı, bu haşmetli mekanı yaptık.
Evet.
Buraya da bir tane bileme taşı lazım ya da varil de koyabiliriz abi buraya. Bir şeyler yaparız işte. E, diğer bölümde yatak odasını yapacağız.
Abi buldum. Buraya varil koyup içine meşale koyacağız.
Abi mantıklı. O zaman hadi gel yapalım onu.
Abi hemen.
Burada torpaklar var.
Ben şuradan bir çubuklar cepleyeyim de birazcık meşale.
O zaman ben de şey yapayım. Varili yap- yapayım mı? Ya da sen yapıver abi, ben önümüzdeki videonun konusunu anlatayım. Ee, dostlar şimdi buraya yatak odası yapacağız.
Sen anlat abi.
Buraya da bir odası yapacağız. Buralarda Ahmet e, kendine özgü yapılar yapacak yani buraya. E, gayet güzel olacağını düşünüyorum.
Abi beş oda.
Abi şurayı yapmadık. Burayı ben video dışında hallederim. E, hatta dur ya, ne video dışı. Dışısı. <laughs> Şurada iki dakika halledelim. Sonuçta artık video içinde her şeyi yapacağız dedik. Aslında öyle bir şey demedim de ben <laughs> videonun uzun olması için.
Al abi yaptım.
Ya şimdi bak, o keme karşı bir şey deme, söylemek istemiyorum ama şimdi bir önceki video üç gigabayt oldu. Bu otuz gigabayt <laughs> olursa kötü şeyler söyleyeceğim ben buradan.
O B S kullanacaksın artık. <laughs>
Ya abi O B S'te yani bokludan. <laughs>
Abi O B S çok güzel.
O B S güzel, ona lafım yok. Ne yapabiliriz? Şöyle yapalım.
O B S ama Ludo. <laughs>
Evet abi, Ludonlu O B S.
Abi tam tersi yap. Heh.
Buraya da bam. Buraya fener lazım. <laughs>
Fener nerede abi?
Fener nerede? <laughs> Fener nerede? Aa burada. Buldum buldum. Ve türbüşon.
Ha buldum.
Oy güzel oldu ama ha. Vallahi bak bu arayı sevdim. Bir de zaten eee, halılar falan da ekleyeceğiz zaten. Onları şey yaparız. Onlar sorun değil.
Aa, aa şey. Buraya basınç plakası koyalım altına. Ding ding diye girdi.
Aa onları yaparız abi. Onları da şey yaparız. Belki onları da bizim yerden getiririz. <laughs> Olabilir abi böyle şeyler.
Abi yok.
Ee, neyse o zaman videomuzun da sonuna gelelim. Bir sonraki bölümünde konusunu söylemiş oldum. Ee, sağ alttaki butona basarak kanala abone olabilirsiniz. Ahmet, söylemek istediğin bir şey var mı? Elinde crafting table tutuyorsun.
Eee.
<laughs> Evet abi, Ahmet söyleyeceklerini söyledi. altmış beşinci bölüme görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.